Siz Tugay Kaan Numanoğlu nerede çalıştığını bilmez misiniz? Erol Bulut'un koltuğu halen sallanıyor. Yılda on sezonda kaç teknik direktör değişmiştir? Tahmini söyle.
on beş.
yirmi üç. Türkiye'de Süper Lig'de teknik direktörlerin görev süresi sadece ve sadece yüz elli iki gün. Takibi mutlaka yapılmalıdır. O menajerler kimlerdir? Ortaya çıksın kardeşim. Yani futbolcudan daha çok para kazanan menajerler var.
Atilla abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Ahkam'ın üçüncü bölümüne başladık. Tugay Kaan Numanoğlu maçı nasıl yönetti sence?
Tugay Kaan Numanoğlu bu sezon sonuna kadar Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi takımların maçlarını yöneteceğini sanmıyorum. Çünkü son derece kötü, kötü yönetti. Son söyleyeceğimi ilk söyleyeyim. Maçtan önce yaşadığı büyük olaylar var. Nedir en büyük olay? Mesela babasının çıkıp da bir demeç vermesi. Oğlum küçükken Galatasaraylı dedi. Bir anda oğlunu yedi bitirdi. Hakemlerin demek ki ailelerinin de çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu sezon itibariyle veya bundan sonraki sezonlarda da Tugay Kaan Numanoğlu'nun Galatasaray maçını yönetme ihtimali son derece zayıf. Ha, Hüseyin Göçek de zamanında Galatasaray basketbol takımında oynadı. Bu ayrı bir olay. Ama ne olursa olsun maçtan önce Tugay Kaan Numanoğlu bayağı yıpratıldı. Şimdi Tugay Kaan Numanoğlu'nu maç içerisinde televizyondan canlı olarak izlerken baktım. Hoşgörüsüne sığınarak söylüyorum. Boş bakıyordu. Maça konsantre olamamış. Maçtan önce yaşanılan tartışmalar Tugay Kaan Numanoğlu felaket derecede etkilemiş belli ki. Sakin görünmeye çalışıyor ama son derece acemice kararlar verdi. Özellikle gösterdiği kartlar tam bir skandaldı, yanlıştı. Direkt söyleyeyim. Maçta en az üç tane dört tane siyah beyaz hata yaptı. Yardımcıları da Allah selamet versin. Yardım etmediler. Basit bir şey söyleyeyim. Mesela son dakikalara doğru Fenerbahçe kalecisi Altay'ın kolla oynaması. Maçın hakemi görmeyebilir. Dördüncü hakem görmeyebilir. Kıdemli yardımcı hakem Bahattin Duran ki Türkiye'nin en önemli yardımcı hakemlerinden birisi, Cüneyt Çakır'ın meşhur yardımcı hakemi, görmeyebilir. İyi de V A R hakemleri var. V A R hakemleri önündeki monitörden, ekrandan nasıl göremez ki? V A R hakemleri birisi Abdülkadir Bitigen, öbürü Zorbay Küçük, öbürü Kerem Ersoy.
Bitigen.
Yani Türkiye'nin en önemli genç isimleri, genç yardımcıları, FIFA listesinde yol kat eden insanlar. E bunlar nasıl yardımcı hakemler? Tugay Kaan Numanoğlu normal şartlar altında FIFA listesine önerilen yedi hakemden biri. Mülakattan geçti. Merkez Hakem Kurulu Tugay Kaan Numanoğlu FIFA kokartı için çağırdı. Fakat şu anda Tugay Kaan Numanoğlu en az bir üç dört sezon geriye gitti. Açık söylemek gerekirse üzüntü verici bir durum.
Genç hakemlere de çok güveniyor Merkez Hakem Komitesi.
Evet, evet.
Sence bundan sonraki tutumu ne olacak Merkez Hakem Komitesi'nin?
Merkez Hakem Kurulu gençleri kazanalım derken gençlere de zarar verebiliyor. Örnek olay. Siz Tugay Kaan Numanoğlu'nu dikkatli atama yapsaydınız. Yani nedir bu? İlerleyen haftalarda diyelim ki Beşiktaş'ın bir Anadolu takımıyla maçına verseydiniz. Daha sonra Galatasaray'ın başka bir Anadolu takımıyla maçına verseydiniz. Zorluk derecesini her geçen gün yükseltseydiniz her bakımdan daha iyi olurdu. Ama şu anda genç hakemlere yönelik de yanlış bir atama olduğu için kafalarda soru işareti oluştu. Kardeşim herkesin bir kaldırabileceği bir ağırlık vardır. Siz hekim olarak dozu, dozajı yüksek tutarsınız, baygınlık geçirir, bayıltırsınız hastayı. Fazla yükleme yapıldı. Yoksa Tugay Kaan Numanoğlu önü son derece açık olan bir hakemdi. E işte şimdi kaybettiniz. Merkez Hakem Kurulu da şu anda düşünecek. Evet arkadaş dedi. Ben dedi burada yanlış atama yaptım. Yarınlarda belki genç hakemlere daha az şans verecek. Her şeyden önce dikkat etmesi gerekiyor. Ama demek ki Merkez Hakem Kurulu Tugay Kaan Numanoğlu konusunda biraz aceleci davrandı.
Ahmet Nur Çebi saygınlığıyla tanınan, bilinen bir insan. Fakat maçtan önce verdiği demeç son derece yanlış. Hakemin Fenerbahçeli olduğunu, Ali Koç'un bünyesinde çalışan bir personel olduğunu duyduk, düşündük, öyle söylüyorlar dedi.
Öyle söylüyorlar dedi.
Şimdi kimse kimseyi kandırmasın Sayın Ahmet Nur Çebi. Siz Tugay Kaan Numanoğlu nerede çalıştığını bilmez misiniz? Bilirsiniz. Siz bilmezseniz bile yanınızda birbirinden değerli basın görevlisi olan Beşiktaş Kulübü'nün içinde çalışan insanlar var. İki dakikada onlar öğrenir. Bir telefonla hangi hakemin nerede çalıştığını iyi kötü bilinir.
Fenerbahçe Kulübü de bir açıklama yaptı. Koç Holding bünyesinin hiçbir yerinde daha önce de çalışmadı. Şu anda da çalışmıyor dedi.
E, o kadar basit. Yani bunun üstüne basarak söylüyorum. Ahmet Nur Çebi bunu biliyor. Bilmemesi normal değil zaten. O doğrultuda bir algı yaratıcılığı içine girdi. Bu konuda herkesin dikkatli olması gerekiyor. Eskiden medya bu konuda daha büyük yanlışlara imza atıyordu manşetler doğrusunda. Ama şu anda bakıyorsunuz özellikle bazı büyük kulüp yöneticileri son derece yanlış bir tutum içindeler. Algı yaratıcılığı içine giriyorlar. Şimdi Ahmet Nur Çebi başta olmak üzere kulüp başkanlarının, kulüp yöneticilerinin çok dikkatli olması gerekiyor.
Erol Bulut tartışılmaya başlandı. Erol Bulut'un koltuğu sallanır mı Fenerbahçe'de?
Zaten sallanıyor bana sorarsanız. Şu anda bak Fatih Terim Galatasaray peş peşe üç beş hafta maç kaybetse, Abdullah Avcı maç kaybetse, Sergen Yalçın maç kaybetse koltuklarını kolay kolay kaybetmezler. Koltukları daha sağlam ama Fenerbahçe'de durum daha değişik. Erol Bulut'un koltuğu halen sallanıyor. Öyle bir yapıda ki Fenerbahçe, yani Emre Belözoğlu faktörü var. Hem çok iyi bir kadro kuruldu. Hem Ali Koç üçüncü sezonunu yaşıyor. Her konuda Fenerbahçe'nin başarılı olması gerekiyor. Erol Bulut Hoca büyük takımı ilk kez çalıştıran bir hoca olduğu için kafalarda soru işareti. Bakın işte bu haftaki yenilgiden sonra pek çok tartışmalar ortaya çıktı. Kulüp iyice çalkantı içerisine girdi. Caner'i niye oyuna geç soktu? Gökhan'ı nasıl böyle oynattı? Doz her geçen gün daha artar. Şu anda belki hızlı bir şekilde sallanmıyor Erol Bulut'un koltuğu ama yine de iyi kötü bir sallantı var yani.
Kasımpaşa Kulübü daha onuncu haftanın üçüncü teknik direktörüyle anlaştı.
Evet.
Neden bu kadar büyük düzeyde ligimizdeki antrenör kıyımı? Neden bu kadar güvenilmiyor teknik direktörlere?
Mesela ben sana şunu sorayım. Gençler Birliği'nde son on yılda, on sezonda kaç teknik direktör değişmiştir? Tahmini söyle.
on beş.
yirmi üç. Bazıları iki üç kere görev yaptı. Kimlerin olduğunu söylememe gerek yok. Uluslararası Futbol Araştırmalar Merkezi diye çok önemli bir kuruluş var. yetmiş dokuz ülkede yüz on beş ligi ölçü olarak alıyor. Bu ölçü doğrultusunda ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Türkiye'de Süper Lig'de teknik direktörlerin görev süresi sadece ve sadece yüz elli iki gün. Dünyada en az görev süresi olan teknik direktörler Türkiye'de. Aynı araştırma doğrultusunda ortaya çıkan tablo şu: en yaşlı teknik direktörlerin bulunduğu lig Türkiye. Yaş ortalaması elli dört nokta dokuz. En zayıf halka teknik direktörler olarak gözüküyor. Kulüp başkanı kendini değiştirecek hali yok. Şimdi başarısız olan teknik direktörler anında iş bile bulabiliyor. Yani bir kısır döngü var. sekiz on tane teknik direktör oradan istifa ediyor, burada kulüp buluyor. Bakın başarı istikrarla gelir. Altınordu Kulübü, uzağa gitmeyelim. Hüseyin Eroğlu sekizinci sezonu ve Altınordu şu anda birinci ligde lider pozisyonunda bulunuyor. Şampiyonlar Ligi'nde son dörde kalan dört takımın teknik direktörünün üçü Alman. Almanya'da birbirinden değerli spor akademileri var. Orada on bir aylık kurslar sonunda diplomasını alıyorsun. Diploma.
Leipzig'in teknik direktörü Nagelsmann otuz yaşında.
Aynı Aynen öyle. Aynen öyle. Her yıl yirmi dört tane isim oraya katılıyor. E sonra ne oluyor? Birbirinden değerli teknik adamlar yetişiyor. Türkiye'de öyle değil. Kendilerinin kuyularını kazanlar, kendilerini yenilemeyen insanlar Türkiye'de görev yapıyor. Dediğim gibi Türk antrenörlüğü de sekiz on isim etrafında dönüyor.
Şumudica. Enteresan bir profil. Sen detayları daha iyi biliyorsun. İstersen sen aktar.
Şumudica inanılmaz çirkin, yakışıksız icraatlara imza atıyor. Hemen her maçta olay çıkartıyor. Her maçta tribüne oynuyor, sahaya itiraz ediyor, yedek kulübesiyle dalaşıyor. Yani vukuatsız maç hemen hemen yok denecek kadar az. Son derece samimiyetsiz görüntüler ortaya koyuyor. Kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Başarılı mı? Eyvallah, başarılıdır, değildir. Fakat bir insan bu kadar vukuatlara imza atabilir mi? İki ay önce bir demeç verdi. Dedi ki menajerler bana iki tane futbolcuyu aldığım takdirde dedi elli bin euro vereceklerini söylediler. Sonra ne oldu? Futbol Federasyonu Etik Kurulu soruşturma başlattı. İfadeler alındı. Takibi mutlaka yapılmalıdır. O menajerler kimlerdir? Ortaya çıksın kardeşim. Bu işler bu kadar basit değil. Alexander mı, Joseph mi? Onların tek tek isimlerini Şumudica ortaya koyması gerekiyor.
İtham altında bırakıyor çünkü.
E gayet tabii. Yok söyleyemem falan derse samimiyetsizliğe girer. Demek ki başka olayların peşinde. O zaman gerekli ceza Futbol Federasyonu mutlaka vermelidir. Hamza Hoca'ya el kol hareketi yapıyor. Gel diyor, göstereceğim diyor.
Malatya maçı.
İçeride buluşalım diyor. Buraya gel diyor. Sana hesap sor. Bir dakika kardeşim ya.
Protokole el kol yapıyor.
Ben bu, bu şekilde davranan bir Türk teknik direktör göremedim. Bir de her hafta yaşıyor bunu ya. Lütfen. Her şey başarı değildir ya.
Sürekli.
Başarının yanında bazı olaylara da dikkat edilmesi gerekiyor. Gaziantepspor Kulübü yöneticileri uyarmalıdır. Eğer uyarıyorlarsa da dikkate almıyorsa gereken yapılmalıdır kardeşim. Yani Türk futbolunun bir marka değeri var.
Abi bu menajerler kaç para kazanıyor?
FIFA'nın tavsiye kararı. Kararı.
Legalden bahsediyoruz değil mi şu anda?
Gayet tabii yüzde üç.
<laughs>
Fakat bu uygulanıyor mu? Dünyanın hiçbir yerinde uygulanmıyor. Hemen unutmadan şunu söyleyeyim. Futbolcunun yaşı, performansı, kulübün duyduğu ihtiyaç doğrultusunda bu komisyon oranı değişebilir. Ama dünyadaki genel oran Türkiye'de buna dahil yüzde on. Güzelim ülkemizde yanlış yapılan uygulamalardan birisi de şu. Avrupa'da şöyle. Her yarım devre üzerinden menajer komisyonunu alıyor. Çünkü öyle ya, devre arasında futbolcu başka kulübe gidebiliyor.
Transfer dönemi açık.
E, dört yıl imzalandı futbolcuyla. Diyelim Almanya'da, İtalya'da, İngiltere'de. E, futbolcu ligin devre arası. Hadi ligi tamamladı. Birinci yıl sonunda gitti. E ne olacak? dört yıl peşin mi verilecek? Ama Türkiye'de veriliyor. Nasıl oluyor bu? dört yıllık sözleşme imzalandı. Ahmet adında bir futbolcu X kulüpte imzaladı. Daha imzalarken dört yıllık komisyonu peşin menajere ödeniyor. Bazı kulüp yöneticilerinin de işine geliyor bu. Menajer alıyor parayı, e, futbolcuyu huzursuz ediyor, yeri geliyor. Sonra ne oluyor? İkinci yıl sonunda futbolcu başka tarafa gidiyor. Menajer götürüyor. E, oradan da bir dört yıllık komisyon alıyor. Ya olayın güzelliğine bak. dört yılda icabında üç kulüp değiştiriyor. dört kulüp değiştiriyor. Her kulüpten, her futbolcudan yüzde kırk oranında komisyon alıyor. Orantıyı sen kur. Futbolcudan fazla kazanıyor. Menajer ne yapıyor? Kapı gibi elinde sözleşme var. Veriyor FIFA'ya veya Futbol Federasyonu'na verir. Sonuna kadar da alıyor. Deli bir para. Yani futbolcudan daha çok para kazanan menajerler var.
Futbolcu o menajerin peşin aldığını bilmiyor mu?
E, biliyor. Hepsi danışıklı dövüş bunların. Ne istiyor futbolcu? Yıllık bir milyon lira. Aralarında anlaşıyor kulüp yöneticisiyle menajer. Diyor ki tamam futbolcu kardeş, sana bir milyon ama sesini çıkartma. Sözleşmeye on milyon yazılıyor. Futbolcunun hesabına yatırılıyor. Racon gereği futbolcu on milyon lira yatıyor. Arada dokuz milyon, çünkü futbolcu bir milyon liraya zaten razı. Banka hesabına yattığı zaman futbolcunun, futbolcu da menajere aktarıyor. Menajer de birilerine aktarıyor.
Aktarmazsa ne olur o futbolcu o parayı abi?
E futbolcu futbolculuk hayatı biter. Abi bu kadar basit. Bir daha kulüp zor bulur. Dikkat et, hiç oynamadan sürekli transfer yapanlar var. Futbolcu olarak var, teknik direktör olarak var. İyi kötü benim çok sayıda menajer arkadaşım var. Ha, güvenir miyim? Önemli bölümüne güvenmem. Güvendiğim insanlar da var. Ama iyi kötü meslek gereği onlarla irtibat kuruyorum. Hepsinin ortak görüşü şu. Dünyanın en kirli liglerinin başında Türkiye geliyor, Süper Lig geliyor. Maalesef acı ama gerçek. Kulüpler o yüzden kevgire çevrildi kardeşim. Önemli belirteyim. Birbirinden değerli kulüp yöneticiler var. Birbirinden değerli elbette ki dürüst menajerler de var. Futbolcular elbette, emekçi futbolcuları bir tarafa koyuyorum zaten. Düzgün, saygın. Hepsini helal olsun diyorum. Fakat öyle de bir mecra var ki vurkaç taktiğinin uygulandığı bir mecra var. O doğrultuda menajerler kulüpleri dediğim gibi delik deşik ediyorlar.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum.